Hi everyone. Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte İngilizce'de modal verb'lerin past tense'li hallerini göreceğiz. Modal verb'leri hatırlıyorsunuz değil mi? Daha önce would, could ve should modal verb'lerini ben sizlere göstermiştim, anlatmıştım. Eğer hazırsanız modal verb'lerin bir de past tense'li yani geçmiş zamanda kullanım alanlarına bir bakalım. İlk olarak yine her zaman yaptığım gibi örnek cümlelerden gideceğim. Geç kalmamalıydı, eve gelmiş olabilir, tüm gerçeği biliyordu ama itiraf etmedi gibi geçmişte yaşanmış olayları anlatırken modal verb'lerin past tense'de hallerini e, kullanıyoruz arkadaşlar. Modal verb'lerimiz neydi? Would, could ve should. Ve biz past tense'de hallerini kullanmak istediğimiz zaman sadece bu modal verb'lere have ekliyoruz. O kadar. Yani would have, could have ve should have olacak. Örnek cümlemiz geldi. İlk olarak hepsini genel geçer olarak anlatacağım. Sonrasında tek tek açıklayacağım zaten. Biliyorsunuz siz bunu. After breaking up, you would have picked up yourself, but you didn't do that. After breaking up, ayrıldıktan sonra you would have picked up, picked up yourself, kendini toparlardın, but you didn't do that. Ama bunu yapmadın. Geçmişte olan bir şeyden bahsediyoruz demiştik ya. Biz burada would'u kullandık ve bunun past tense'te halinde zaten cümlemizde gördük. Diğer cümlemiz could have'li olan bir cümle. I could have passed the exam, but I didn't work enough. I would have passed the exam. Sınavı kazanabilirdim, but I didn't work enough. Ama yeterince çalışmadım. Work enough, yeterince çalışmamak. Son olarak da should have'li bir cümlemiz var. You should have called me on time. Beni zamanında aramalıydın. On time, zamanında demek. You should have called me on time. Ne demiştim? İlk olarak genel geçer ve sonrasında da tek tek hepsini açıklayacağız, göreceğiz demiştim. Would have ile başlayalım. Emojiye dikkat edin arkadaşlar. Hangi cümlelerde would, could ya da should have kullanacağız? Zaten oradan aklınıza gelsin. Geçmişte yapmak istediğiniz ancak yapamadığınız aktivitelerde e, ya da olaylarda biz would have'i kullanıyoruz. Ne demek bu şimdi? Hemen örneğe geçelim. She would have visited her grandma. Büyükannesini ziyaret ederdi. She would have. But the traffic was terrified. Ama trafik korkunçtu. Cümlelerde farklı farklı kelimelerde kullanacağım. Bu sayede kelime hazneniz de gelişecek.
Normally he would have been next to me on my birthday. Normalde doğum günümde yanımda olurdu. But he was extremely sick this time. Ama bu kez çok hastaydı. Extremely, aa, oldukça, çok fazla anlamını katmak istediğin zaman extremely sick, extremely happy diyerek cümlemize ekstra bir anlam katmış oluyoruz arkadaşlar. Yine would have'li bir cümlemiz. We would have traveled the other countries on our anniversary. Her yıl dönümümüzde diğer ülkelere seyahat ederdik. Eskiden yaptığımız şeyler, yapardım, ederdim gibi cümlelerde nasıl da would'ları kullanacağız demiştim. Ve bunların geçmiş zamanlı cümlelerini kurarken de would artı have yani would have olarak kullanımını yapıyoruz. Could have. Emojiye lütfen dikkat. Bir şey yapma fırsatımız var arkadaşlar ama yapmıyoruz. Ve yapmadığımız durumlar içinde could have geçmiş zamanlı modal verb'ünü kullanıyoruz. Örneğimiz geldi. I could have been together with him. Onunla birlikte olabilirdim. But I didn't fall in love with him. Ama ona aşık olmadım. Yapabilirdim ama yapmadım. She couldn't have gone to abroad. Bu arada fiillere dikkat edecek olursanız eğer fiillerin üçüncü halini kullanıyoruz. Yani geçmiş zamanlı cümlelerde would, could ve should have cümlelerde ne yapıyoruz? E, fiillerin üçüncü hallerinde kullanıyoruz. Buna da dikkat edin lütfen. She couldn't have gone to abroad. Yurt dışına gidemezdi. But she was literally stubborn. Ama o kelimenin tam anlamıyla inatçıydı. İnatçı burada stubborn, literally kelimenin tam anlamıyla demek arkadaşlar. Some news could have changed. Burada da arkadaşlar bir sonuç bekliyoruz biz ama o beklediğimiz sonuç olmuyor. Some news could have changed. Bazı haberler değişmiş olabilir. Should have. Should have'i de zaten e, emojisinden de anlayacağınız üzere öneri, tavsiye gibi e, cümlelerde biz hangisini kullanıyorduk? Should'u değil mi? Should modal verb'ini kullanıyorduk. Peki bunun geçmişte yapılan bir işin iyi fikir olmadığı durumlarında kullanılmış hali nasıl? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Zaten günlük hayatta bunu e, çok sık kullanıyoruz. Örneğimiz geldi. You should have taken an English course from Gamze. Gamze'den İngilizce kursu alabilirdin.
You should have woken up earlier. Daha erken uyanmalıydın. Burada da yine aynı şekilde bir öneri. Fark ettiyseniz hep yapmalıydın, etmeliydin ama bunları zorunluluk olarak değil, tavsiye olarak anlayın lütfen. I shouldn't have paid too much money for these clothes. Bu elbiseler için çok para ödememeliydim. I shouldn't have. Bu da e, should'un, should modal verb'ünün, daha doğrusu should have modal verb'ünün negatif hali. Now I'm broke. I'm broke İngilizce'de arkadaşlar beş parasız anlamına geliyor. Now I'm broke. Şimdi beş parasızım. Evet arkadaşlar, modal verb'lerdeki past tense durumları ama bu video itibariyle bitti. Videoyu beğendiyseniz ve faydalı olduğunu düşünüyorsanız kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.